Evet. Suyla bu ve peçeteyle suyla çekmeye çalışacağım. Tamam hazır mısınız? Hazırız. Hazırsanız bir, iki, üç başla. Hadi. Hadi birin peçetesi koptu. <laughs> <laughs> tamam, bir daha yarışacaklar. Hadi. Bakalım ikinciyi kim kazanacak? Hadi başla. Hızlı çekerseniz içindeki su dökülür. Peçete kopar. Siz de yanarsınız. Kimse kendi şişesine, Aha. Defne yandı. <laughs> Bu ne? Bitir. Kazan kazan. arkadaşlar devam ediyoruz. Çok haklısın, ben çok yaptım ben çok yaptım baba. Hayır çok ikinizinkini de eşit yaptım ben. Hadi bir 2, üç başla bakalım şimdi kim yanacak. Yan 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 yan, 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 yan. Aaaa, Eee yani, ben <laughs> e, ne de? oldu? <laughs> ee, Az önce defne kazanmıştı. Evet yeni yarış. Ama evet. 1 2 evet. Bir, iki, üç başla. Belki ablan da düşürecek. Baksana Trin götürüyor ablan da. Tamam. Aferin. Şimdi oynayacak mısınız bir tur daha? Evet. Hayır ben oynamayacağım. Niye? Biraz önce sen kazandın kızım. Sen böyle yaparsanız bir daha yaptırmam ha. Oyunu oynanaştırmam annemize. Ona göre. Tamam. <laughs> Bye bye, camera. <laughs>